Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavada hamsili pilav yapacağım. Balık konusunda biraz başarılı olduğumu söyleyebilirim. Seviyorum balığı. Hem yemeklerini yapmasını seviyorum, hem de çok faydalı olduğu için devamlı yapmaya çalışıyorum. Bu şekilde ortadaki kılçığını alıyorum ve hamsilerimi temizlemeye başladım. Çok da zor değil. Hatta çok kolay. Bakın hiç kalmıyor. Benim balıklarım biraz ufak. Bakın gayet güzel. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Balıklarımı ayıklayacağım. iki bardak su bardağı pirinci bir kabıma alıyorum. Bunu bol suyla ıslatacağım. beş dakika bekleyecek. Ve üzümlerimi de ılık suyla ıslatacağım. Bu da beş dakika bekledikten sonra yapım aşamasına geçeceğim. Tenceremi oda, ocağıma aldım. Bir kaşık tereyağı, yaklaşık yarım çay bardağı da zeytinyağı aldım. Pirinçlerim kavruldu. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı nane, üzümleri ilave ettim. Baharatlarımızı isteğimize göre de ayarlayabiliyoruz. Hangi baharatı daha çok seversek onu da kullanabiliriz zaten. Kavrulması tamamlandı. iki bardak pirince üç su bardağı sıcak su ilave ediyorum arkadaşlar.
Kaynamaya aldım. Ocağımın altını kıstım. Çok harlamayacağız. Evet, pilavım pişti. Bakın, tane tane çok güzel görünüyor. Şimdi buna bir tutam maydanoz ve bir tutam da dereotu ilave ediyorum. Bunu bir güzel karıştırıyorum. Bakın gayet güzel, tane tane güzel bir pilav oldu. Bir yemek kaşığı kadar tavama zeytinyağını alıyorum. Ve tavamı çok güzel bir şekilde yağlıyorum. Balıkları böyle dizdim. Pilavımı alıyorum içine. Bakın gayet güzel duruyor. Hamsilerimi bu şekilde üzerlerini kapatmaya başladım. Çeviriyoruz böyle ama sıkı olmasını çalışalım. Kalan hamsilerle de üzerini kapatacağım ve ocağa alacağım. Evet, hamsili pilavımı yerleştirdim. Üzerine de hamsilerimi kapattım. Bu bu şekilde altı kızarana kadar orta dereceli ateşte pişireceğim arkadaşlar. Evet, şu anda e, pilavımı döndüreceğim. Bakın arkadaşlar, altı çok güzel nefis kızarmış.
Üstte yağ kullanmadığımız için hafif kenarlarında biraz yağ verelim. Bu tarafı da kızardıktan sonra servise alacağım. Evet arkadaşlar, tavada hamsili pilavım hazır. Şu anda servise almak için dileceğim. Bakın nasıl görünüyor. Nefis görünüyor. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Tavada hamsili pilav yaptım. Karadeniz yöremize ait çok lezzetli bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bir defa yaptığınızda muhakkak her zaman yapmak isteyeceksiniz. Hoşça kalın. Deneyenlere afiyet olsun.